Sizin hepinizle merhaba arkadaşlar. Bugün Poyraz sizinle birlikte bir video çekeceğiz. Bugünlük ise şey çekeceğiz. Dur göstereyim size de. Bugün sizinle bir video çekeceğiz. Ne yapalım? Ha, dur. Şunu şuraya koyacağım bir dakikalığına arkadaşlar. Şunu alacağız. Onu çizeceğiz. Gerçek bir karakter olmuş gibi yapacağız. Bak izleyeceksiniz. Bile izleyeceksiniz. Bu ara odam değişti. Şimdi sizi şuraya koyalım. Bir kalem alalım. Neredeyse kalem. Dur bir kalem alalım derken burada bir... Dur bir dakika. Tamam aldım. Şimdi bu boş kağıdı görüyorsunuz. Herhalde. Tamam. Görüyorum. Dur bakayım görüyor musunuz? Tamam görüyormuşsunuz. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar şu kağıt. Ona çizeceğiz. İzleyin diye ben de sizi şöyle yapayım ki. İzleyin. İlk başta adını yazıyoruz. Konu konuşan adamlar. Şimdi birisi bankta oturuyor. Buna yorum atabilirsiniz ya da like atabilirsiniz. İşte benden değil sonuçlar. Çünkü ben para kazanmayı istiyorum. Ben o kadar da paralı değil. Burada yatıyor. Sonra bir bank daha çizelim şuraya. Çiziyoruz bir bankta. Buna bak. Bu buna hey diyor. Hey diyor. Ona bakıyor. Şu anlığına. Şimdi şunu dur bir dakika bakayım size dur. Tamam. Devam ediyorsunuz. Size göstereceğim. Şunu. Allah. Pardon arkadaşlar da. Bu ara kendisi düştü. Neyse devam edelim. Şuradan adam banktan kalkıyor. Çiziyoruz.
Çakıyorlar, kanka oluyor. Şimdi gidiyorlar, sokakta oturuyor. Gidiyorlar, sokakta top. Voleybol. Ondan sonra eve gidiyorlar. Ama gitmeden önce bir sigara içiyor. Şu anlık sigara içiyorlar. Öbürü içmiyor. Ona söylüyor ki dur gidelim eve. O da tamam diyor. Ondan sonra o adam yalan konuşarak kaçıyor. Şimdi dur bir dakika, size bakacağım da. Tamam, devam ediyorum.